<laughs> Gay oldu amına.
Konuşulacak. <laughs>
<laughs> Ben yayındayım oğlum, ben burayı kayda aldım. <laughs>
Ben de aldım, ben de aldım. Ben de. Abi biz de aldık oğlum kayıt.
Ayıp, yatakta olur, üstüne yorgan örtün kardeşim. Bir şey. Amına koyayım, hangi kanal senin kanalın değil ki?
Allah aşkına hangi <unintelligible>
LEGİT ACE`REARSS kaç abone? Ne yok.
Daha yeni açtı çocuk ya.
Bu sonun yayında var değil mi sen bugünkü chatte? He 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 değil mi? Aman valla. Brrr yaparım.
Seni deli eden kim be ya?
Sikerim seni.
Hangi çocuk deli ediyor seni?
Kapçık ağzı be ya.
Kamçık ağzı.
Kamçık.
Yok, yayında değil.
Kral sen bana bir yayın kanal linkini at ya. Kendimi sikeceğim şimdi.
Kral yayına başladın mı?
S
Ben ben yayını a- açıyorum kanka.
A C Arayars. Bakayım çıkmıyor.
Ne diyelim? Ne diyelim?
Şu kanalın linkini at hele.
Yayındaysan olabilir.
LEGİT`REARSS bakayım. Yayındasın oğlum. Mal mısın? Yayındasın.
Kanka.
Bilmiyorum. Daha yazayım da chatine ayıp olmasın. Sen de kanalıma abone ol. Pezevenk.
Neden?
bin beş yüz abone olmaya yoluna gidiyoruz. bin yüz otuz aboneyiz şu an. Demek.
Neden?
Hadi arkadaşlar hadi reis yayına başla da gir hadi şu Zula'ya ya.
bin beş yüz abone olma yoluna gidiyoruz. bin yüz otuz aboneyiz şu an.
Murat sözlü odayı bana devredecekti de kendisi başlatmış oluyor bu iş.
Evet, canlı yayını başlattım şu an. Oyunu başlattım şey <laughs> evet. Canlı yayını başlattım şu an.
Murat sözlü odayı bana devredecekti de kendisi
Sen niye devretmiyorsun ablayı?
Kendimi keseceğim şimdi.
başlatmış oluyor bu iş. Sakin ol. Ondan <laughs>
Sakin ol ve
<unintelligible> Ya.
Biraz öncelikle sakin oluyorsun ve hızlı oluyorsun.
<clears throat> öncelikle sakin oluyorsun.
Şey. <clears throat>
Ahem.
Sakin olarak
Eş sunucusuna ever atayım mı? Sanmaz siksin.
Kanka bir şey diyeceğim. Senin yayına girip baksana, bir oyunda gözüküyor mu şu an?
Ay yayının.
Ama bir bak lan.
Gözüküyor lan.
Tamam.
Eşşoğlu eşek.
Oğlum ben kit, ki, ben kitleyemiyorum oyunda olduğumu amına koyayım.
Donları gevşek. Biz onu on yakalamadan yaptık.
Tamam işte ben de onu yapıyorum.
Anlamazsın sen.
Oyun yakalamayı kitleyemiyorum.
Sen ekran yakalama yapmışsın.
E- ekran yakalamayı çıkartayım mı? Sadece oyun yakalama kalsın.
Ya uğraşırsın biraz. Kalsın böyle be ya. Ne yapıyorsun ama alt taptan şey mi izliyorsun?
Evet.
Çok güzel oynayalım ve bu işi bitirelim.
İzliyorum. Nereden bildin?
Çocuk. <laughs> Vuracağım kafanı.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Kanka bak yayına çekiliyorsun. Yemin ederim yayına çekiliyorsun.
Aa, klavyemin üstü pislenmiş.
<unintelligible>
Beyaz.
A, benim de pislenmiş ya.
Beyaz ya klavye.
Ben de aynen aynen. Benimki de öyle olmuş lan. Oğlum ben temizleyeceğim lan klavyeyi.
Hayır, ben klavyeyi temizlemem. Benim klavye güzel ya. Mekanik switch böyle hem tuşu çıkıyor hem switch'i, ikisi aynı anda çıkıyor.
Be benimki de öyle, benimki de öyle. Benimki de öyle kanka.
Bro seninki amanın ben. Benim donum kırmızı mı, seninki de kırmızı mı?
Bomba bölgelerini koru.
Ha, kırmızı lan. <chuckles> Ben de anladım.
Neyse arkadaşlar, hadi bir el alalım da biz ciddiye bağlayalım.
Hadi. Ben küçük eve bakıyorum.
Küçük ölü bir.
Tamam, burada. İşaret attım.
Kapalı söyle.
Kapalı.
Açık öldü.
Bir kişi kaldı.
Helal. Kapalı var.
Oğlum ne oluyor? Kendi çık, kendi çık, kendi çık.
Zula kazandı.
Peki
Sanki
Var ya.
helal lan.
her yer mermer mermer.
Var ya hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ay ana.
<coughs>
<laughs>
Fark ettiniz mi lan? Hep bizden
Ayşe Retin yüzünden.
Küçük ölü.
küçük ölü. Kapalıya bakıyorum. Kapalıda bomba attı. Oğlum niye bomba atıyor?
Kapalı bir ölü. Kapalı ne vardı bir tane reis.
Tamam.
Dikkat.
Küçük evden çıktım mı bilmiyorum. Bakıyorum ben. Oo oğlum burada var.
Pa açık orta iki. Bizim sıfır altı kendi sıfır altı.
Oğlum düğün düğün salonu.
Düğün, düğün salonu değil abi o. Pasta pasta.
Varsa işte. Ha, hay kardeşim. Oğlum infoları karışıyor.
Kral alın onu helal.
Zula kazandı.
Helal lan. Oğlum ben bugün niye oynayamıyorum bilmiyorum da orospuluk.
Bomba bölgelerini koru.
<chuckles> Yayındayız.
Oto bende.
Tamam kanka.
Canlı yayındayız YouTube Ace.
Kanka küçük var.
Küçük mü var? Küçük mü var?
Oğlum açık orta.
Gece.
Nereden? Nereden vuruyor beni?
Gece var. Gece bir.
Bizim Emirhan, bizim Emirhan, bizim Emirhan.
E, o eğilmesi alıyordum lan.
Bizim Beyze mi girdi o?
Aynen.
Bizim oto, bizim oto, bizim oto, bizim oto, bizim oto.
Ya.
Onun canı az da. Canı az.
Bizim oto öldü.
Zula kazandı.
Nice.
Ha, öldü helal nice.
Sanki her yer mermer mermer.
Ömer ver bana.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka sağ ol, teşekkür ederim kanka.
Küçük yok.
Küçük var. Öldü. Onlar.
Kendi sıfırla tek yemedi.
Dur. Suriyeli var kendi kapalı. Low. bir H P. Ananı. Kral adam bizim base'miş lan. Kankam bebeğim aşkım benim. Şu kapalıyı otoyu sal lan. Sniper'ı da sal.
Ben yayını kapatıyorum.
S- Hı.
Niye? <laughs>
Kasıyor ya.
Oynayamadı.
Oynayamadı o yüzden.
Set.
Bomba kuruldu.
Kimse görmeden, kimse görmeden.